Neden saçların beyazlanmış arkadaş, sana da benim gibi çektiren mi var? Neden saçların beyazlanmış arkadaş, sana da benim gibi çektiren mi var? Görüyorum ki her gün meyhanedesin, yaşamaya küstürüp içtiren mi var? Görüyorum ki her gün meyhanedesin, yaşamaya küstürüp içtiren mi var? Bir zamanlar ben de deli gibi sevdim. O bana dert, ben ona mutluluk verdim. Yıllardır soruyorum bu soruyu kendime. Bilmem ki bu dünyaya ben niye geldim. Yıllardır soruyorum bu soruyu kendime. Bilmem ki bu dünyaya ben niye geldim.